Uğur Dündar şirk, şirk tarihinde bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir dönem yaşandığını iddia etti. Bugünkü şirk, Kur'an'a iman ettiğini söyleyip dine imana kalite kontrolü yapmaya kalkan modern müşrikler tarafından sergilenmektedir. Bu insanlar yedek Kabe yapmaya kalkıp Kur'an şeklinde pasta kesmektedirler. Böyle bir toplum Allah'ın intikam almaya söz verdiği bir toplumdur. Çünkü müşrikler Allah düşmanıdır. Onların mekanında ibadet edilmez, kestiği et yenmez, onlarla aynı safta namaz kılınmaz dedi.
Ya tamam da yani tamam şirke girmiş olabilir falan da yani e, o durumda dünyada Müslüman kalmaz adeta. Yani bu insanları kazanmaya çalışmak lazım. Etini yemeyeceksin, bilmem suyunu içmeyeceksin, muhatap olmayacaksın, tepeleyeceksin, bilmem ne var. Ya bu mantık mantık mı ya? Yazık günah adamlara. Belli ki bilgisizler. Cehaletin pençesine düşmüşler. Bir kısmı. Mesela Müftü Efendi bizzat kendi kesiyor. Kur'an ayetlerinden pasta. AK Parti'nin ileri gelenler var, aklı başında bildiğimiz adamlar var falan. Müthiş mutlular. Yani İslam'a, dine hizmet ettikleri kanaatindeler. Müthiş bir din propagandası yaptıklarını ve çok orijinal bir şey yakaladıklarını düşünüyorlar. Bir basiret tutulması, akıl tutulması var. Gelenekçi Ortodoks sistemin hemen hepsi böyledir. Yani hayret edecek şekilde bir basiret ve akıl tutulması vardır. Daha halk yeni tanıyor onları. Yani çok küçük yönüyle kavruyorlar daha.